Arkadaşlar selam. Ee, işte YouTube'un belli bir şartlarını gerçekleştirdiğimizde hem YouTube'da video analizler yapmak isteyen arkadaşlar için de bilgilendirme olsun. Biraz karışık çünkü arkadaşlar o prosedürler. Arkadaşlar üç yüz altmış beş gün içerisinde bin abone ve üç bin saate ulaştığınızda size tanınan ilk e, öncelik veya ilk e, farklılık diyeyim, o katıl butonunun aktif olması. Katıl butonu aktif olduğunda orada işte farklı seviyeler belirlenebiliyor. İnsanlar bunu gelir amaçlı kullanıyorlar. Orada üyelikler, işte eğitim üyelikleri, özel istek üyelikleri gibi şeyler yapılabiliyor. Arkasından yine üç yüz altmış beş gün içerisinde yine bin abone ve dört bin saate ulaştığınızda izlenme süresi olarak, e, görüntülenme değil arkadaşlar, izlenme süresi dört bin saate ulaştığınızda da bu sefer yanlış anlamadıysam e, reklamlardan, yani videolarınızda yayınlanan reklamlardan gelir elde etme e, özelliği aktif ediliyor. Bir de premium üyelerin kanalınızı izlediğinde izleme sürelerine bağlı olarak herhalde belli bir gelir elde ediliyor. Ama bu rakamlar düşünüldüğü gibi çok yüksek rakamlar değil arkadaşlar. Benim yaptığım araştırmalara göre işte bu tarz finansla ilgili videolar bulunuyorsa kanalınızda genel olarak, yoğun olarak bin görüntülenmeye otuz lira ile kırk lira arasında diye düşünüyorum ki bin görüntülenme arkadaşlar ortalama bir kanal için böyle çok kolay ulaşılan şeyler değil. Bazı kanallar var, işte bir videosu bile işte üç bin kere, beş bin kere, on bin kere, bir milyon kere izlenebiliyor. Yani işte <laughs> hep diyorum ya, kıymalı, <laughs> kıymalı yumurta videosu bir milyon kere izleniyor arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle, ben katıl üyelikleriyle ilgili daha önceki görüşümü açıklamıştım ama şunu da açıklamak istiyorum. Şimdi Bahadır Bey, Nilüfer Hanım ve Rasim Bey. Rasim Bey ilk üyemiz. İşte yukarıdan aşağı doğru bir iki üç şeklinde gidiyor. Ee, bu üyelerimizin ben özel ilgilendikleri hisseleri kabaca tahmin edebiliyorum. Mesela Bahadır Bey'in Hüner'le çok ilgilendiğini düşünüyorum. Ee, Nilüfer Hanım şimdilik Gürsel'le ilgileniyor ama birkaç daha hissesi olduğunu tahmin ediyorum. Bir de Rasim Bey'in de Smart G ile ilgilendiğini biliyorum arkadaşlar. Ee, mesela Smart G ile ilgili analiz yaptığımda katıl tarafında yayınlayacağım. Üyelere özel yayınlayacağım. Çünkü benim izlenmeyle ilgili bir şeyim yok. İzleneyim derdinde değilim. Hedefe varsın istiyorum. Gerçekten ilgilenen kişi, gerçekten ilgi gösteren kişiye ulaşsın istiyorum. Rasim Bey'in de kanalımıza çok ciddi destekleri var. Her yerde beni destekliyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Nilüfer Hanım da öyle. Bahadır Bey de öyle. Kendilerinden şunu rica ediyorum. Bana ikişer tane hisse arkadaşlar yazarsanız, Bahadır Bey, Nilüfer Hanım, Rasim Bey, bana ikişer tane hisse yazın. Onları belli bir sistematik içerisinde sizin de merakınızı giderecek şekilde incelemeye çalışalım. Hem de bunları böyle eğitim konusu haline getirelim. O ağırlıklı ortalamaların değişimlerini birlikte görerek oradan kendimize bir farkındalık oluşturmaya çalışalım. Kendi bazı gördüğüm hisseleri yine normal şekilde bundan önce nasıl yayınlıyorsam yayınlamaya devam edeceğim arkadaşlar. Ee, Takipçilerin isteklerine bugüne kadar nasıl döndüysem dönmeye devam edeceğim. Ama e, üyelerimizin istekleri olursa onları üyelerin kendi özel istekleri olduğu için e, üyelere özel olarak yayınlayacağım. Bununla ilgili de bilgilendirme vermek istedim. E, herkese şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.